A Y T çalışmaya şöyle başlayacağız. Şimdi burada tabii T Y T konusu bitmemiş olan arkadaşlar lütfen sıkıntı yapmasın. Bakın bunu söylüyorum. Benim için T Y T Kasım on beş Aralık bir gibi bitecek dedim Temmuz'da başlayan arkadaşlar için. Bunu daha önce açıkladım. Bu arkadaşlarımıza ayrı bir video çekip T Y T çalışmaları ne durumda? Bunları konuşacağız. Bu videoda sadece hani, e, sevgili mezunlar, yani yirmi ya da otuz tane deneme çözmüş ve kanala üye olmuş olan sevgili mezunlar, T Y T konularını bitirmiş olan on ikinci sınıf arkadaşlarımız ve T Y T konularını bitirmek üzere olan on ikinci sınıf arkadaşlarımıza buradan hitap edeceğim. Hocam hangi M E B kitabı diye sorup duruyorsunuz ya, Fen Lisesi mi, Anadolu Lisesi mi, kendi yılımızın kitabı mı vesaire bir sürü soru var. Buradaki amacımız bizim soruyu yakalamak değil. Hani biz işte bu kitaplara bakalım da buradan soru gelirse yapalım. Hayır. Çok çok güzel işler yapacağız. Ama öncelikle bunu iyi yapmanız lazım. Bakın burada söylenenleri uygulamak, yani top sizde arkadaşlar. Hani vardı ya bir başarı hikayesinde arkadaşınız söylüyordu. Hani maçta işte çok fazla oyuncu da olsa son vuruşu yapacak olan sizsiniz. Golü siz atacaksınız. doksana doksana vuracaksınız arkadaşlar. Sizden bunu istiyorum. Şimdi burada ben bir sürü şey söyledim ama illaki ben biliyorum sizin kafanıza takılan sorular vardır. Bu soruları videonun altına yazın. Eşit ağırlıkçı arkadaşlara video çektiğim gün, o videoyu yayınladığım gün o sorulara da bir cevap vereceğim. Yine eşit ağırlıkçı arkadaşlara sorularını da alırım. Eşit ağırlıkçılara gerçekten çok güzel sürprizlerim var. Derece isteyenlere öneriler üçte anlattığım o çalışmamız bittikten sonra A Y T'de fasikül çözeceğiz matematikten ve fasikülle beraber bir soru bankası daha bitireceğiz. Yani öyle derece yapmak öyle yatarak olmuyor. Biraz yorulacaksınız arkadaşlar. Geç kalmış falan değilsiniz. Bakın aylardan daha Ekim. Yani T Y T'yi bitirmeyenlerle ilgili ayrı bir video önümüzdeki hafta içinde sizlerle beraber olacak. Bu arkadaşlarımız için bir şeyler söyleyeceğim ama şimdilik şunu söylüyorum, içiniz rahat olsun. Ben Eylül'de başladım, ben yeni başladım. Ama şimdilik yani bunlara kafa yormayın. Sosyal çalışacağız arkadaşlar. Sosyali nasıl çalışacağız biliyor musunuz? Sosyali Yani bunu yapın da ne zaman yaparsanız yapın arkadaşlar. Anlaştık mı? Bana bu icraatı ortaya koyun. Sizden istediğim bu. Bunun sabah olması, akşam olması çok ehemmiyetli değil. O kadar çok yapacağız ki bunu. Yani göreceksiniz. Yani göğsünüzü açın şöyle, sizi vuramazlar arkadaşlar. Hiçbir yerden kurşun geçirmezsiniz o saatten sonra. Ve üstüne çalışmaya da devam edeceğiz ayrıca. Merhaba sevgili eşit ağırlık öğrencileri. Bugün e, iki kura ayırdım eşit ağırlık öğrencilerini şu an bulunduğu duruma göre ve bu durumdan hareketle derece hedefi için neler yapabiliriz? Hangi kaynakları çalışalım? Ne kadar çalışalım? Nasıl çalışalım? Bütün bunlarla ilgili kendi görüşlerimi aktarmak için karşınızdayım. Eşit ağırlık öğrencilerini hep ihmal ettiğim söyleniyor ama değil. Yani burada e, üyelerimiz arasındaki eşit ağırlıkçıları mutlak surette derece hedefine ulaştırmak için bu yıl elimden geleni yapacağım. Yani matematikten şu anda yirmi neti geçemeyen öğrenci derece yapabilir mi? Evet, yapabilir. Ama çok doğru işler yapması lazım. Öncelikle onlar için bir şeyler söyleyeyim. Eğer şu anda matematik netleriniz T Y T'de yirmi netin altındaysa sevgili arkadaşlar, ondan sonra da fen çalışmasını istiyorum. Matematikte T Y T yirmi netin üzerinde olan arkadaşlarım. Yani ben bugün bunları konuşurken pek çok edebiyat öğretmeninden de pek çok e, coğrafya ve tarih öğretmeninde de görüş alarak karşınıza çıktım. Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarından hani soru olarak gelebilecek, gerçekten başka yerde göremeyeceğiniz ya da hani bakın bunu da çalışın diye benim ortaya koyabileceğim küçük biyoloji denemeleri yapacağımı söylemiştim. İlk deneme pazartesi günü saat yirmi birde kanalda olacak. Bu deneme sınavı yirmi birde yayınlanacak ve ilk doğru cevabı veren iki arkadaşımız, yani en hızlı davranıp doğru cevabı yazan iki arkadaşımıza Biyojedi'den ücretsiz danışma hediye edeceğim sevgili arkadaşlar. Türkiye'nin inovasyon durumu nedir? Üniversitelerin inovasyona katkısı nedir? Ve bu açıdan bakıldığında en iyi üniversite sıralamaları hangi kriterlere göre nasıl oluşturuluyor? Bunları grafiklerle birlikte anlatacağımı söylemiştim. O videoyu da salı ya da çarşamba günü sevgili Jedi'larım görecekler.